Çilesiz Mahallesi'nde hizmete sunduğumuz spor sahaları içerisine Malatya'da ilk kez balon kort kaplama tenis alanı kurduk. Yeşilyurt'taki büyük dönüşümü mahalle muhtarları ile AK Parti mahalle temsilcilerine anlattık. Yetim Koordinasyon Merkezimizin minik misafirlerine sinema keyfi yaşattık. Malatya Bilik Ekmeği Coğrafi İşaret Tescil Belgesini işletmelere teslim ettik. Söz Kadınlarımızda programında Dilek Mahallesi'ndeki kadınlarımızla bir araya geldik. AK Parti Malatya Milletvekili Ahmet Çakır ile Şehit Aytaç Altınörs Parkımızda incelemelerde bulunduk. Özalper Mahallemizdeki esnaflarımızı ziyaret edip çalışmalarında kolaylıklar diledik. Çalışmaları tüm hızıyla devam eden yeni hizmet binamızda incelemelerde bulunduk. Şehit Koray Seçkin İlkokulu'nda Karne Günü etkinliğine katıldık. Kadın Kadının Yurdudur programına katıldık.